Kıymetli misafirler, değerli dernek başkanlarımız, sevgili üyelerimiz ve Milli Güvenlik ve Göç Politikaları Başkanı Sayın e, Doktor Cenk Özatıcı Bey'i hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz.
Bir araya geldiler. Sadece hürriyetimizi değil, milli kimliğimizi de bizden almak istiyorlar. Artık bu noktada efendim sağ sol yok. İki taraf var. Ya emperyalizmin dayattığı Sevr'den tarafsınız, ya Cumhuriyet'in kurucu tapusu olan Lozan'dan tarafsınız. Ya milli ve üniter devletten tarafsınız, ya A K P'nin B O P projesinden tarafsınız. Ya terörist başına kurucu önder diyenlerden tarafsınız, ya Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Devleti'nden tarafsınız. Dolayısıyla Türk milletinden, Cumhuriyet Devleti'nden, Türk milli kimliğinden taraf olan her kim varsa İYİ Parti'nin saflarında mücadele etmeye davet ediyorum. Kuruluşu var bir tane. Onu takip ediyoruz. Hani sözde feshi yaptılar ya. Bir gün sonra, bir gün sonra Murat Karayılan denilen papaz, terörist başı bakın ne diyor. Şehirlerde demokratik özerklik direnişinde bulunduk. Ne biliyor musunuz bu direniş? yedi yüz doksan üç asker ve polisimizin şehit olduğu Hendek operasyonlarından bahsediyor. Özerklik direnişinde bulunduk. Ve düşman bize karşılık verdi. Düşman dediği Türkiye Cumhuriyeti. Biz de düşmana karşılık verdik. Lütfen dikkatli dinleyin. Bu yüzden devlet adına Devlet Bahçeli bir çağrı yaptı. Başka bir yol aramak zorunda kaldılar. Ya bunlar hani teslim olmuştu ya. Adamlar diyor ki başka bir yol. Ve diyor ki gerçekten silah bırakmamız için yasaların ve anayasanın değişmesi gerekir. Ha, şimdi geldik işte. Şimdi geldik. Anayasanın neden değiştirilmesi gerektiğine. Şimdi geldik bu yeni anayasayı kimlerin kimlerle hazırladığına. Bunların Suriye, Öcalan, çözüm vesaire dediğinin işte noktası bu. Anayasayı değiştirmek. Bakın bir şey söyleyeyim mi? yirmi dört Eylül tarihinde iki bin yirmi dört yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne DEM Parti bir günde yüz üç tane kanun teklifi veriyor. yüz üç bir günde. yüz üç kanun teklifinin yüz üçü de aynı. Birebir. Ne diyor biliyor musunuz o kanun teklifinde? Diyor ki, diyor ki umut hakkı terörist başı Öcalan'a. yüz üçünde de aynı kanun teklifi. yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört. Bir hafta sonra bir Ekim'de Sayın Bahçeli elini uzattı. yirmi iki Ekim'de bir ay sonra Sayın Bahçeli ilk kez umut hakkından bahsetti. Ya bu DEM Partililer nereden biliyor Sayın Bahçeli'nin Ekim ayında umut hakkından bahsedeceğini? İki ihtimal var. İki ihtimal var. Ya DEM Partili vekillerin içine doğdu böyle bir süreç başlayacağı. Ya da zaten siz anlaşmışsınız kardeşim. Siz zaten anlaşmışsınız. Onun için de bu süreci başlatmışsınız. Bakın, şimdi anlatacağım şey benim çok üzüldüğüm ve kanıma dokunan bir iştir. Bir terörist iki bin dokuz yılında P K K'ya katılıyor. Bombacı. Yaptığı bombayla üç askerimiz şehit oluyor. yirmi bir askerimiz gazi oluyor. Bunu Diyarbakır'da yakalıyor güvenlik güçleri. iki bin on dokuz yılında. üç yüz elli üç yıl hapis cezası alıyor. dört kez ağırlaştırılmış müebbet. iki bin on dokuz. iki bin yirmi birde üst mahkeme diyor ki bu karar doğru. Adam zaten kendi itiraf ediyor, ben yaptım. Cezayı onaylıyor. iki bin yirmi beş yılında bu yıl inanılır gibi değil. Adam beraat ediyor arkadaşlar. Değerli Kütahyalılar. Beraat ediyor. Ve seneye aramıza karışacak, biliyor musunuz? Seneye bu terörist, ben şehitlerden birisiyle konuştum. O üç şehitten birisinin kardeşiyle konuştum. Kardeşi diyor ki anneme söylemiyoruz. Annemden sak-, annem yaşlı. Gizliyoruz bu haberi diyor. Ve ne diyor biliyor musunuz o terörist mahkemede son duruşmada? Sayın Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın başlattığı diyor barış sürecini destekliyoruz. İşte bunların barış dediği bu. Bunların barış Serv'de bir barıştı. Ama Türk milletinin ölüm fermanıydı. Bunların barış dediği Öcalan alçağının posterlerinin sokaklarda gezdirilmesine müsamaha gösterildiği ama Türk gençlerinin protesto yaptığında yerlerde sürüklendiği bir barış. Bunların barış dediği on bir vatandaşımızı diri diri yakan bir teröristi serbest bıraktılar. Geçtiğimiz hafta on bir vatandaşımızı diri diri yakmış. Bunların barış dediği, bunların demokrasi dediği, bunların barış dediği P K K silah bırakıyor adı altında Suriye'nin kuzeyinde Y P G devletinin kurulduğu bir barış. Bunların hükümetin kontrol ettiği basın kuruluşlarında konuşulmasına müsaade edilmeyenler. Gerçek şu, bakın. Başlangıç noktamızı söylüyorum. iki bin üç yılında Amerikan Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice bir makale yayınladı. Çok ünlü. Washington Post'ta. Büyük Orta Doğu Projesi. Hepiniz biliyorsunuz. Ve burada dedi ki yirmi iki ülkenin sınırları değişecek dedi. Şimdi baktığımız zaman aslında makalenin aslına Condoleezza Rice sınırlar değişecek demiyor, dönüşecek diyor. iki bin üç yılında Irak işgal edildi mi? Edildi. İran kuzeyindeki sınırlar dönüştürüldü mü? Dönüştürüldü. iki bin on bir yılında Suriye Savaşı ile birlikte Suriye'de Y P G, P K K Suriye'nin kuzeyini ele geçirdi mi? Geçirdi. Suriye'nin kuzeyi dönüştürüldü mü? Dönüştürüldü. Peki sırada kim var? Büyük Orta Doğu Projesi'ne göre Irak, Suriye, İran, Türkiye. Dolayısıyla şu anda Biz çok açık bir şey söylüyoruz. Irak'ın kuzeyinde bir silah bırakma mizanseni yapacaklar. Ama biz başka bir şey söylüyoruz. Biz diyoruz ki değerli vatandaşlarım, bunu herkese anlatın. Suriye'nin kuzeyinde Amerika'nın beslediği, büyüttüğü, eğittiği, donattığı, Suriye'nin kuzeyine yerleştirdiği yüz bin kişilik P K K silah bırakmadığı müddetçe, İran'da P J A K silah bırakmadığı müddetçe, Irak'ta P Ç D K silah bırakmadığı müddetçe, P K K silah bırakıyor demek Türk milletine söylenmiş büyük bir yalandır ve aldatmacadır. Suriye'nin kuzeyinde yüz bin kişilik Y P G durmaya devam edecek ama Süleymaniye'de Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde bir mizansen yaptıkları için P K K silah bırakmış olacak, öyle mi? Siz kimi kandırıyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz? Bakın, ben dün televizyon kanalında bir şey söyledim. Dedim ki, peki bu P K K hani sözde silah bırakacak ya, helikopterlerini de verecek mi? Tanklarını da verecek mi? Şimdi diyeceksiniz ki ya Cenk Özatıcı sen amma abarttın. P K K'nın helikopteri mi var? Tankı mı var diyeceksiniz. P K K'nın helikopteri var. Tankı var. Amerikalılar verdi. Suriye'nin kuzeyinde duruyor. Onlar orada o tankları, helikopterleri tutacaklar. Suriye'nin üçte birini P K K ele geçirdi. Ve yine vatandaşlarımızdan saklanan bir şey söyleyeyim mi? Bakın, bunu sizden saklıyorlar. Geçtiğimiz Nisan ayında Suriye'de Kamışlı'da bir toplantı yapıldı. Toplantıya katılanları sayıyorum. Amerika, Fransa, P K K, Y P G, S D G, Barzani, D E M. Bakın kimler bir arada. Ve alınan kararları söylüyorum. Suriye'nin adı değişsin. Milli marşı değişsin. Üniter yapısı değişsin, federasyon olsun. İsmi değişsin. Federasyon olduktan sonra Y P G'lilere özel yasa çıkarılsın ve özel statü tanınsın diyor. Ya A K P hükümeti, hani siz Suriye'de Fatih'tiniz? Hani P K K teslim olmuştu Colani'ye? Colani'ye P K K'nın teslim olması değerli Kütahyalılar mümkün değildir. Niye? Çok basit. Çok basit. H T Ş'nin yani bu Colani'nin, Şara'nın yirmi dört bin kişilik kuvveti var. Y P G'nin yüz bin kişilik var. Colani'nin elinde ordu yok, silah yok, tank yok, tüfek yok. Y P G'nin elinde Amerika'nın verdiği silahlar var. Soruyorum şimdi, bu iki yapı entegre olursa Y P G teslim mi olmuş olur, yoksa Y P G Suriye devletinin bir parçası haline gelmiş ve meşrulaşmış mı olur?